Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle Epic Games'ten satın aldığınız veya ücretsiz aldığınız GTA 5'e TokoVape kurulumunu göstereceğim. Discord sunucumuz üzerinden kayıt olduktan sonra kayıtlarımız açıktır. TokoVape kurulum adlı odaya geldikten sonra burada verdiğim linklere giriş yapıyoruz. Ben önceden indirdim. Bir TokoVape plugin'de TS3 Client Exe diye bir yerimiz oluştu. Bunları öncelikle hemen şöyle bir masa üstüne atışını gerçekleştirelim. Şu anda masa üstüne atışlar gerçekleştirildi. Şöyle ortaya alalım. İlk önce TS3'ü başlatıyoruz arkadaşlar. Hemen TS3'ün kurulumunu gerçekleştireceğiz. Evet, çalıştıra basıyoruz. Yeniden çalıştıra basıyoruz. Bu da yönetici olarak izin verdiğimiz için şimdiden açılmaya başlayacak. Aynen, TS3 şu anda yüklenmeye başladı gördüğünüz gibi. TokoVape kurulumu, TokoVape kurulduktan sonra bu plugin'i yükleyeceğiz. Öncelikle bunun yüklenmesini bekleyelim. Hızlı bir yüklenecek zaten. Hemen doğrulamalar olacak. Next diyoruz arkadaşlar. Arkada bir güncellemesini dağıtıyor. Next. Benim için yüklüyoruz. Bunları seçmeyi unutmayın. C veya D hangi klasör yükleyeceksiniz seçin. Ben D'ye yükleyeceğim. TS3 adlı dosya. Next dedim. Ve kendim için kullanmak veya bunların dosyalarım için kullanmak anlamında ben Recommend seçiyorum. Buradan install'a bastım. Öncelikle bunu kapatabilirim. İki kez açmışım, kusura bakmayın. Şu anda TokoVape hemen yükleniyor. Şu anda küçük bir kaldı. Evet, çalıştıra bastım. Öncelikle ayarlarını yapalım. TS3 ayarlarını. Şu anda bizim şu anda buraya gelmiş durumda. Hemen TS3 şu anda gördüğünüz gibi üst tarafta da açıldı. Burada da açıldı. Arkadaşlar öncelikle benim de bir tane roleplay sunucum var. Buraya gelip hemen kayıt olabilirsiniz. Günlük 35-40 kişi arası çekiyor. Hani rol bilgilerimiz de eğer ki herkesin var. Sizleri de bekleriz. Hemen YouTube'da aşağıda bulacaksınız. Açıklama kısmında. My Steam, TeamSpeak bunları geçebilirsiniz arkadaşlar. Kayıt olmanıza gerek yok. Buraya isminize ben diyelim örnek böyle yaptım. Öncelikle şimdi yapmamız gerekenler Tools ayarlarını girip Options ayarlarına girmek. Bundan mikrofon ayarlarınızı ve arkada gelen biri odadan çıktı çıkmadı diye olan bir kadın sesi geliyor. Onu kapatmanıza işe yarayacak. Bundan öncelikle bu otomatik mikrofonunuzu ayarlıyor. Push to Talk'a basıyoruz. Bas konuş FiveM için gereklidir. İstediğiniz bir tuş atayabilirsiniz veya N tuşunu atayabilirsiniz. Genellikle N tuşunu da kullanıyorum. Buraya apply dedikten sonra yandan notification, sol alttan notification yerine giriyoruz. Yukarıda soundpack, default soundpack female yazıyor. Onu sound deactivated yapıyoruz ve karşısındakini de while outputs mute'da play no sound yapıyoruz ve hiçbir sesler gelmeye başlamıyor. Bunu açtıktan sonra TokoVape TS3 plugininizi yüklemeye başlıyoruz. Hemen install tuşuna basıyoruz ve gördüğünüz gibi. Evet, yes diyoruz. TS3'ünüzü kapatıp restart atmanızı istiyor. Yeniledim. Ve TS3'ümü yeniden açmaya başladım.
Şu anda TS3'ün gelmesi lazım. Aynen geldi. Plugins'e basıyoruz. TokoVape Radio Fix'e bastıktan sonra Home tuşuna, Whisper ve Other tuşuna basıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar, bizim sunucumuzun genel sohbetine ünlem IP yazdıktan sonra TeamSpeak IP'miz ve sunucu IP'miz belli oluyor. TeamSpeak IP'mizi kopyaladıktan sonra Connect kısmına basıyoruz. Server nickname'e bunu yerleştirdikten sonra buraya nickname'inizi oyun içi veya oyun dışındaki isminizi yazıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra Connect'e bastığınız an hemen bekliyoruz, şu an küçük bir bekleme atıyor. Hemen buraya da girdiğinizi görebiliyorsunuz. Şöyle diyebilirim. Sunucumuz sosyal RP üzerine bir sunucu. Herkese rol bilmeseniz de rollerinizi öğretebiliriz. Rol konusunda yardımcı olabiliriz. Her şekilde oyundaki sıkıntılarınız, Fivem açamama, Epic Games açamama, sıkıntılar veya Fivem hataları, bunlarda yardımcı olabiliriz. Aşağıdaki açıklama kısmımızdaki Discord adresimize gelerek herkese yardımcı olabiliriz. Bundan sonra yapmanız gereken Fivem açıp IP ile giriş yapmanız ve otomatik oyuna giriş yapabileceksiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Discord sunucumu bekliyorum. Roleplay sunucum da aşağıda bulunmaktadır. Görüşmek üzere.